Aslan terbiyecisi diyorum. Kolumuza bir lastik alıyoruz. Paket lastiği ya da bir saç tokası kolumuzu sıkmayacak, bizi rahatsız etmeyecek, varlığının orada olmasıyla olmaması herhangi bir şeyi değiştirmeyecek hafif bir lastik ya da saç tokası alıyoruz ve negatif bir şey düşündüğümüzde, negatif bir his yaşadığımızda hemen küçücük bir
Pıtla.
Evet, şöyle bir tık yapıyoruz. Çok küçük, canımızı acıtmaya hiç ihtiyacımız yok. Buradaki uyaran acı değil, sadece minik bir hatırlatma ve hemen pozitifini söylüyoruz. O olayın pozitifi olmak zorunda değil. Örneğin kaygılı bir insan aslan terbiyecisini nasıl kullanır? Herhangi bir anda kaygının arttığını fark etti ve kaygıyı yakaladı. Hemen kolundaki lastiği şöyle bir incecik tık yapıp tenine değmesini sağladı. Kaygıya ihtiyacım yok dedi ve örneğin dünyada en çok gezmek istediği yeri hayal etti.